Çekim Yasası, Hayatın Sırrı, Bölüm bir. Hayatınızdaki her şeyin çok kötü olduğunu, aileniz ile, arkadaşlarınız ve sevgiliniz ile aranızın kötü olduğunu düşünüyor, dünyanın adeta başınıza yıkıldığını mı söylüyorsunuz? Ama düşüncelerinizin size hayatınızın en büyük hediyesini verebileceğini biliyor musunuz? Sır size istediğiniz her şeyi verebilir. Mutluluk, sağlık, servet, neyi seçerseniz ona sahip olabilirsiniz. Yazmakta nokta com parapsikoloji ve kişisel gelişim üzerine eğitim verir. Gerçekten neyi istiyorsunuz? İnsanların hayatında her türlü mucize gerçekleşebilir. Bütün bu mucizeleri gerçekleştirmek, sırrın nasıl uygulanacağını bilmek ile alakalı. Eminim ki nedir bu sır diye merak ediyorsunuzdur. Size ne düşündüğümü söyleyeyim. Sır, çekim yasası. Başınıza gelen her şeyi siz çekiyorsunuz. İyi veya kötü. Ve hepsi zihninizde tuttuğunuz düşüncelerden dolayı size geliyor. Ne düşünürseniz kendinize çekersiniz. Çekim yasasına en basit bakış şekli kendinizi bir mıknatıs gibi düşünmenizdir. Biliriz ki mıknatısın bir çekim kuvveti vardır. En çok neyi düşünürseniz onu çekersiniz ve o hale gelirsiniz. Düşündüğünüz şey elinize geçer. Bu prensip üç basit kelime ile açıklanabilir. bir. Düşünceler. iki. Nesnelere. üç. Dönüşür. Düşünceler nesnelere dönüşür. Her düşüncenin bir frekansı vardır. Bir arabayı almayı, ruh ikizinizi bulmayı veya bir alanda çok başarılı olmayı sürekli ister ve düşünürseniz o düşünceyle ilgili frekansları uygun temellere yerleştirirsiniz. Düşünceler etrafa manyetik sinyaller yayar. Bu sinyaller tekrar size döner. Bolluk içinde yaşadığınızı düşünün. Kendinize çekeceksiniz. Yazmakta nokta com parapsikoloji ve kişisel gelişim üzerine eğitim verir. Sorunu anlayın. Sorun şu ki çoğu insan istemedikleri şeyleri düşünür. Çekim yasası sizin bir şeyi iyi veya kötü algılana-, algılamanız ile ilgilenmez. Bir şeyi isteyip veya istememeniz ile ilgilenmez. Eğer bir şeye bakıp kendinizi berbat hissediyorsanız evrene yolladığınız sinyal budur. Siz kendinizde tamamen hissedersiniz ve düşünceleriniz size fazlasıyla geri döner. İstediğiniz bir şeye bakıp evet dediğinizde bir düşünceyi harekete geçirirsiniz. Çekim yasası bu düşünce, bu düşünceye cevap verir ve uygun şeyleri size getirir. İstemediğiniz bir şeye bakıp hayır diye bağırdığınızda onu uzaklaştırmaz. Aksine onunla ilgili düşünceyi harekete geçirirsiniz ve bu defa çekim yasası o düşünceyle ilgili şeyleri önünüze serer.
Yazmakta nokta com parapsikoloji ve kişisel gelişim üzerine eğitim verir. Çekim yasası her zaman işliyor. İnanın, inanmayın, anlayın ya da anlamayın, her zaman işler. Geçmişi, bu anı, geleceği düşünüyor olabilirsiniz. Bu esnada dahi o düşünceyi harekete geçirirsiniz ve evrenin en güçlü yasası olan çekim yasası bu düşüncenize cevap verir. Bir şeyden yakınıyor olman, yakındığın şeyi sana daha çok yaklaştırır. Bilinçli veya bilinçsiz aklınızda tuttuğunuz, sizi etkileyen düşüncelerden kurtulun. Asıl zor olan budur. Çevrenizde yasanın kanıtlarını görebilirsiniz. En çok hasta olan, hastalıktan en çok bahsedendir. Bolluktan en çok bahseden bolluk içindedir.